Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Bugün başıma gelen bir olay anlatacağım. Arabayı tam evin önüne park ettim. O arada çocuk dedi ki baba bir arabayı tekrar çalıştırsana dedi. Basmaya çalışıyorum böyle. Kontak açılıyor, basmıyor. Bir de kafamı kaldırdım ki ön taraftan dumanlar yükseliyor. Dumanın nereden geldiğini hemen görmek için kontağı kapattım. Hemen dedim ki ön kaputu açayım, aküyü çıkartayım, arabayı yakmayalım dedim. Hemen koştum geldim bu tarafa, duman buradan çıkıyordu. Kontağı kapatınca zaten gitmiş dumanlarda. Bir baktım arkadaşlar, şu var ya şu kesici herhalde bu. Tam şurada. Hani nasıl anlatayım, ben şu mavi kabloyu biraz önce söktüm de bu tarafa geçirdim. Bakın şu mavi kablo buradan değil de şu aşağıdan getirmişler. Şuradan sıkıştırmışlar böyle çeke çeke. Bunu tam şu dibe getirmişler. Şurada bir tane kırmızı kablo var bakın. Bu kırmızı kabloyu da adam buradan zaten buraya kadar yetişiyormuş. Gördüğünüz gibi gelmiyor zaten. Bunu da adam buraya getirmiş. Burada yapmışlar. Şu arkadaşlar şu kablo gördüğünüz gibi bakın yanmış zaten. Bu kablo arkadaşlar şu köşeden tüpün beynine değdiği için beyin de sıcak olduğundan dolayı eriyor ve şase yaptırıyor arkadaşlar. Bakın duruma bakın. Küçücük bir işte işçilik hatası. Onlar arkadaşlar gördüğünüz gibi küçücük bir hata yüzünden bana araba yaktıracaklardı. Bakın arkadaşlar şu şurada. Mesela bakın şu kesici şurada. Bu burada. Gördüğünüz gibi her şey güvenli. Ama bunu adam öyle bir yere yapmış ki şuraya. Tam bunun üstüne oturtturmuş. O da güzel güzel buraya değe değe yanmış. Arkadaşlar yani böyle durumlara çok dikkat edin. Allah yardımcınız olsun. Böyle ustalardan komşunun bir tanesi sağ olsun hemen arabasından bir tane kablo varmış. Onu getirdi. Şunu şuradan arkadaşlar o yanan yerin kısmından şurayı kestim arkadaşlar. Buraya bir ek yaptım. Burayı taktım. Daha sonra arkadaşlar şu biraz önce şurada göstermiş olduğum kabloyu da şu aradan aldım arkadaşlar güvenli bir yere. Bunu da arkadaşlar buradan çıkarttım. Bir mavi kablodan bir ek yapıp bunu uzattım arkadaşlar. Şimdi arabanın çalışmasını denedim. Ve arkadaşlar şimdi buraları güzelce bantlayıp inşallah işlem bitireceğim. Allah yardımcımız olsun. Hepiniz de Allah'a emanet olun.